Evet, şişme yatakla alakalı bir video yapmıştım daha önceden. İki haftadır da bilfiil hanımla birlikte kullandık. Ya rahat mı öncelikle? Evet, gayet rahat arkadaşlar. İki haftalık kullanım tecrübemizi aktarıyoruz. Ortopedik bir yapısı da var diyebilirim. Onun dışında bir kere benim kazara şu tıpaya bir ah, ayağım takıldı. Nasıl becerdim onu da bilmiyorum. Bir öyle hava kaçırdı, tekrardan hemen şişirdim. Şu el pompası yardımıyla dediğim gibi sadece beş dakika içerisinde bu yatağı tamamen bu şekilde getirebiliyorsunuz. Tek bir kusuru, yatak oldukça ses yapıyor siz hareket ettikçe ama bu sesi azalıyor zamanla kullanım halinde. Şu anda azalmış durumda bu sesi. Ama biz bir şey daha keşfettik. Normalde bu kadifemsi yüzeyi kullanılıyor yatağın ama aslında arka tarafa da bir çarşaf, örtü bir şey sererek bu yüzeyini de kullanabilirsiniz. Çünkü burası neredeyse hiç ses yapmıyor. Bu da bir başka kullanım tecrübemiz olarak sizlere aktarıyorum.